Merhabalar, Ronit Arhanyan ben. Bugün birlikte bir nefes çalışması yapıyor olacağız. Yapacağımız nefes tekniğinin adı Anuloma Viloma. Bu teknik düzenli uygulandığında zihni sakinleştiren bir teknik, sinir sistemini sakinleştiren ve vücuttaki stresin uzaklaştırmasına yardımcı olan bir teknik ve aynı zamanda da düzenli uygulandığında anksiyete ve kaygı gibi durumlara da iyi geliyor. Bunu günde 2 kez, 3 kez ihtiyaç duyduğunuz kadar yapabilirsiniz. Tabii ki ne kadar çok tekrarlarsanız bu çalışmayı o kadar çok fayda görüyor olacaksınız. Nasıl yapıyoruz bu nefesi? Şöyle dönüşümlü burun deliklerinden nefes alıp veriyoruz. Sol burun deliğinden alıp sağdan boşaltıyoruz. Sağ burun deliğinden alıp soldan boşaltıyoruz. Bunu yaparken burun deliklerimizi parmaklarımızla dönüşümlü olarak kapatıyoruz. Şöyle kullanıyoruz parmaklarımızı. İşaret ve orta parmağını avucun içine doğru düşürüyorsun. Kullandığımız parmaklar baş parmak ve yüzük parmağı. Baş parmağımı sağ burun deliğime getirip yerleştiriyorum. Yüzük parmağımı da sol burun deliğime getirip yerleştiriyorum. Sonra sırasıyla soldan 4 sayıda nefes alıp sağ burun deliğinden 8 sayıda nefesi boşaltıyorum. Sonra sağ burun deliğinden 4 sayıda nefes alıp sol burun deliğimden 8 sayıda boşaltıyorum nefesi. Tamam, hazırsanız başlayalım. Mudranı hazırla. İşaret orta parmağını avucunun içine doğru düşür. Hazır kalsın. Şimdi bir derin nefes iki burun deliğinden al. İyice doldur, doldur nefesi. Ve sonra ağzından boşalt. <sighs> Güzel. Şimdi yavaşça getir parmaklarını yerleştir. Sağ baş parmağını sağ burun deliğine, yüzük parmağını sol burun deliğine getir. Sağ tarafı kapatarak başlıyoruz. Kapat sağ burun deliğini. Soldan al. 1, 2, 3, 4. Solu kapat. Sağdan ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sağ. 1, 2, 3, 4. Kapat sağ. Soldan ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sol. 1, 2, 3, 4. Ver sağdan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sağ. 1, 2, 3, 4. Kapat sağ, sol ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sol 1, 2, 3, 4. Kapat solu, sağ ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sağ 1, 2, 3, 4. Soldan ver 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sol 1, 2, 3, 4. Kapat sol, sağ ver 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sağ 1, 2, 3, 4. Ver sol 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sol 1, 2, 3, 4. Ver sağ 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sağ 1, 2, 3, 4. Ver sol 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al sol 1, 2, 3, 4. Ver sağ 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son bir kez sağdan al. 1, 2, 3, 4. Kapat sağ, sol ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak. Yavaşça elini dizinin üzerine doğru getir, yerleştir. Derin bir nefes al. İki burun deliğinden. Sakince burun deliklerinden boşalt. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet, bu teknik böyle. Bunun sayısını istersen çoğaltabilirsin. Dediğim gibi ihtiyaç duyduğun kadar yapabilirsin. Günde 2 kez, 3 kez. Ne kadar çok tekrarlarsan o kadar bu nefesin faydasını görüyor olacaksın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.